Böyle siyah saç yaptık. Bence sana çok yakıştı siyah renk.
Ay evet, aralara attığım bu siyah renk benim de çok hoşuma gitti.
Şimdi tarayalım. Eğer kafandan tutarsam bir şey olmaz mı?
<laughs> Merhaba Selin.
Merhaba Rainbow High.
Birkaç saat sonra defilem başlayacak. Makyajım ve kıyafetim tamam ama saçlarım kaldı.
Merak etme, ben senin için her şeyi hazırladım. Biri burada. Mor renkli. Diğeri de bu. Kusura bakma. Hemen saçını takıp bitireceğim.
Ah, hiç önemli değil, ben beklerim.
Beklerken içeceği içebilirsin.
Teşekkür ederim.
Evet. Hangi rengi seçiyorsun? Pembe mi? Mor mu?
Ay, bilemedim. İkisi de çok güzel. Deneyip baksam olur mu?
Olur.
Tamam.
Tamam, önce pembeyi deneyelim. Sen ilk önce bantını çıkaralım. Şimdi giyelim. İşte böyle. Kötü olmadı. Bir bak bakalım.
Bir bakalım. Kıyafeti ne kadar da güzel. Selin, ben bunu çok beğendim.
Sen bilmiyor musun? O ünlü bir modacı Rainbow High.
Öyle mi?
Ben de çok beğendim. Hadi şimdi moru deneyelim.
Tamam.
Mor. Sert yerler var. Diğer tarafta mor. Şimdi bir bak bakalım.
Ay, bunu da çok beğendim.
Pişt pişt, Selin.
Efendim?
Ünlü bir modacı ha?
Evet.
Ay, kıyafetlerinden istesem bana da verir mi?
Soralım da hadi.
Selin, ben karar veremiyorum. İkisi de çok güzel.
Bence bu kalmalı.
Tamam, bu kalsın. Pardon. Evet. Duyduğuma göre modacıymışsınız. Hı hı. Ve ben tarzınızı çok beğendim. Of, keşke başka kıyafetlerinizi de görebilseydim. Tabii ki de gösterebilirim. Defileye gideceğim için tasarladığım kıyafetler yanımda. Hemen getiriyorum.
Ben de çok heyecanlıyım. Koleksiyonumu ilk kez göreceğim.
İşte buradalar.
Wow, çok güzel.
Harika. İnceleyebilir miyim? Tabii ki. Defile için daha vakit var. <laughs> Teşekkür ederim.
Wow. Mor. Saçlarına çok uygun. Neyse ki bunu giymedin. Her yerin mor olurdu. Belki bir videoda 24 saat challenge yapabilirsin.
Haklısın. Bu challenge'da 24 saat boyunca mor giyinip mor şeyler yiyorsun ve sadece de mor şeylere dokunuyorsun, değil mi Selin?
Evet. Kapüşonlu bir sweatshirt. Bence bu çok uygun uyku için.
Evet, evde giymek için çok rahat görünüyor. Peki ya şu elindeki tişörte ne dersin Selin?
Her yer kırmızı. Bir de üstünde bir şey var.
Aa, o ayrı mıymış?
Evet. Bunu sadece tek bir büstiyer giyebilirsin. Hem partiye uygun hem de kendi doğum gününe çok uygun.
Haklısın Selin. Deneyebilir miyim? <laughs> Deneyebilirsin. Teşekkür ederim. Nasıl oldu?
Güzel oldu.
Aa, büstiyer galiba biraz büyük gelmiş. Bir ara ofisime uğrarsan senin bedenine göre dikebilirim. Teşekkür ederim.
Bu ceketi denesene.
Tamam.
Bu montla birlikte bu tişörtü ve bu eteği giy.
Tamam, hemen dönerim. <laughs>
Acaba nasıl oldu?
Geldim. Tadam.
Wow, çok güzel oldun.
Tişörte zarar vermemek için askıya geri astım. Teşekkür ederim.
Ben de asayım.
Diğer askıları da asacağım.
Ay, keşke bu kıyafeti üstümden çıkarmasam. Çok beğendim.
Ben de.
Zaten defilede bütün parçaları gösterecek vakit yok. İsterseniz üstündekileri size verebilirim.
Harika. Hadi ayakkabıları da deneyelim.
Deneyebilir miyim? Tabii ki. Ben de böylelikle görmüş oluyorum model üzerinde. Harika. Peki hangisini deneyebilirim acaba Selin? Sen seçer misin?
Bu gökkuşağlı yıldızlar çok güzel. Bunu deneyebiliriz. Çok güzeller. Yıldızları çok güzel.
Selin, acaba giydirir misin?
Olur. Böyle. Diğer bacak. Ah, üzgünüm bunun için. Ve böyle kırmızı yıldızlı. Galiba büyük oldu.
Evet Selin. Haklısın. Bu ayakkabılar bana büyük oldu.
Rainbow High, onun için numaraya göre ayakkabı yapabilir misin?
Hı hı, elbette yapabilirim ama aklıma geldi, bir saniye. Şu ayakkabılar küçük numara. Bence ona olacaktır.
Hı, olur. Hadi giydirelim. Oo. Şimdi giydiğimiz ayakkabıları çıkaralım. Şimdi bu ayakkabıları giyelim.
Hii, bunlar harika parçalar. Çok teşekkür ederim. Beğenmene çok sevindim. Aa, benim artık gitmem gerek. Defile başlayacak.
Dur dur, toplamına yardım edeyim.
Aa, çok teşekkür ederim Selin.
Ah, bunlar buradan da böyle. Şimdi bunları...
Ah, bak aklıma ne geldi. Ben de sana kolyemi vereyim. Eminim bu kıyafetine çok yakışacaktır. Teşekkür ederim. Selin, sen takar mısın ona?
Tamam.
Haklısın. Bu kolye kıyafetime çok yakıştı. Kızlar, benim artık gitmem gerekiyor. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Defilede iyi şanslar. Ay çok zevkli değil mi Selin?
Evet.
<laughs> Ah, bu arada saçlarım için ben de sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Gidip bu harika kıyafetlerimi arkadaşlarıma göstereceğim.
Siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.